Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Denizli Baklan ilçesinde Konak Mahallesi muhtarımızı ziyaret ettik. Yakup Çobanoğlu ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Muhtarım ilçenin e, yeni muhtarlarından birinci dönem seçilmiş. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Öncelikle e, hayırlı olsun diyoruz. E, karşınıza aday da çıktı mı efendim?
Sağ olun. Hayır.
Evet. Sayın izleyiciler, işte muhtarımız ön sohbetimizde dedi ki adaysız muhtarım ben dedi. Aday da karşıma çıkmadı dedi. İşte yani mahalle halkının tamamının sevgisini ne yapmış muhtarımız?
Evet, almış.
Kazanmış. Neden? İşte insanlar ile olan ikili ilişkisinden. Doğru mu efendim?
Evet.
Komşularıyla yardımlaşmasından, dayanışmasından, e, işte köy yerlerinde işte burası köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Evet.
Doğru mu efendim? İşte he, ne yapıyoruz? E, komşumuzun iyi gününde, kötü gününde ne yapıyoruz? Yanında oluyoruz.
Tabii.
Doğru mu efendim? Bunlar çok önemli konular. Birçok yerde bakıyoruz ki beş altı tane, on tane ne çıkıyor? Aday çıkarıyor. İşte geçenlerde Şanlıurfa'da bir mahallede seçim yapıldı. Orası da tüm şehir yasasıyla büyükşehir oldu. Ee, seksen iki tane aday çıktı. Bir muhtarlık seçiminde. Neden? Muhtarların aylık ödenekleri çok yükseldi. Doğru mu efendim?
Evet.
Yani asgari ücret oldu. Ondan dolayı adaylar çoğaldı. Evet muhtarım. Aynı zamanda bu Konak Mahallesi'nde ilk muhtarı seçildiniz. Çünkü burası daha önce köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. İlk mahalle muhtarı kim?
Yap.
Yakup Çobanoğlu.
Evet.
Hangi hizmetleri aldınız üç ay, üç yıl içerisinde Osman Zolan Belediye Başkanımızdan?
Dediğim gibi büyükşehir olduktan sonra bizim sorunlar sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde halloluyor.
Ne yaptırdınız efendim?
Önce mezarlık elden geçti.
Evet.
Duvarlar yıkıldı, tel çekildi, kapısı olacak. Daha zamanla gelir yani yapılmadı.
Evet.
Her iki musalla taşının kenarına çeşmeler kondu, çeşmeler bağlandı.
Evet. Çok güzel.
Arkasından konakta ne kadar kilit taşı olmadık yollar kilit taşı döşenmeye başlandı. Hemen hemen de bitmek üzere yani birkaç yol kaldı.
Evet. Sağlık evimiz var.
Sağlık evimiz var.
Personeli var mı?
Haftada bir gün doktor bir saat geliyor.
Bir, bir gün geliyor, evet.
İlaç yazdıracak arkadaşlar, köylüler geliyor, ilacını yazdırıyor. Eczaneden getirttiriyor.
Evet.
Yani sorun yok.
Sokaklar parke taşından döşeniyor, çamurdan kurtarılıyor.
Evet, evet döşendi.
Ee, orada da çalışmalar devam ediyor. Orada da muhtarımın resmini çekeceğiz sayın izleyiciler.
Evet.
İşte bu vatandaşın en büyük istediği yollar artık çamurdan kurtulsun. Doğru mu efendim?
Evet, kurtuldu.
Evet. Mesela burada hep yayınlamışız. Görüyorsunuz hep çamur yollar var. Doğru mu efendim? Toprak yollar var.
Evet.
Biz işte ne yapıyoruz?
Evet.
Ee, mahalleye dönüşen köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetleri kime soruyoruz? Halkın temsilci olarak seçtiği muhtara soruyoruz. Değil mi muhtarım?
Evet.
Evet Yakup abi, bir de o bir de yeni bina yapılıyor. Ne yapılmış o e, sağlık ocağının, sağlık evinin karşısına?
Şimdi ön taraf onun sağlık ocağı olarak doktor haftada bir gün bir saat gelecek.
Ön tarafı çocuklar için kütüphane gibi kitap koyacağız.
Çocuk parkı mı? Kütüphane, evet. Çok güzel.
Bayanlar için herhangi bir çoluğunu çocuğunu avutmak için çay koyabilir, kahve niyetinde olabilir.
Evet.
Bu tarafı da lojman.
Bir oda. Lojman.
Yani yarın ileriki bir tarihte imamdır.
Evet. Evet.
Durmak isterse veya herhangi birisi durmak isterse oturabilir.
İmam da oturabilir değil mi efendim? Evet. Bu odayın da diye bu e, şey malzemelerini kim aldı? İlçe belediyesi mi aldı? Büyükşehir Belediyesi mi verdi bunları?
Bizim belediye başkanımız yaptı.
İlçe Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz sayın izleyiciler.
İlçe belediye başkanımız.
İşte gördüğünüz gibi masalarını, sandalyesini bilgisayarlardan mı ilçe belediyesi verdi?
Daha önce de vardı bizim yani.
Daha önceden de vardı. E, buranın düzenlemesini muhtarım yeni almış.
Evet.
Yavaş yavaş ne yapıyor? İşte düzenliyor. Tamamlayacak eksiklerini de onu da belirtelim. İlçe, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da işte bu muhtarlık odasına eksik kalan malzemelerini tamam, tamamlamasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım. Ay, muhtarların aylık ödenekleri yetersizdi. İlk siz muhtar seçildiğinizde sekiz yüz yetmiş bin lira olmuştu. Biz bunun yeterli olmayacağını belirttik. Çünkü hep ne dedik? Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı dedik. Türkiye'de Muhtarlar Sesi gazetesi olarak e, siyasiler de işte e, sesimize kulak verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız da muhtarlara sahip çıktı. Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Ne oldu? Asgari ücret seviyesine yükseldi. Yeterli mi efendim?
Yeterli.
Katıldınız mı Sayın Cumhurbaşkanımız toplantılarına?
Daha şu anda katılmadık.
Katılmadım. Katılmak ister misiniz efendim?
Tabii ki isteriz.
İstersiniz. Evet. Evet sayın izleyiciler, genelde muhtarlarımız işte sırasıyla çağrılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız muhtarlarımızın sorunlarını da ne yapıyor? Ankara'da Beştepe'de dinliyor.
Evet. Dinliyor.
Ee, işte muhtarlarımız da en azından ekonomik olarak da rahatladılar. Değil mi efendim?
Evet.
Ekleyeceğimiz başka cümle var mı efendim?
E, şu anda yok arkadaşlar.
Yok.
Herhangi bir.
Biz de e, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için Denizli Baklan Konak Mahallesi Muhtarı Yakup Çobanoğlu'na teşekkür ediyoruz. İnşallah eksik hizmetler tamamlanır diyoruz.
Evet.